Herkese merhaba. Bu videoda ttec AirBeat Duo Bluetooth kulaklığın kullanım detaylarını inceleyeceğiz. İlk olarak telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Daha sonra kulaklıklar şarj kutusunun içerisindeyken şarj kutusunun kapağını açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşti. Kulaklıkların herhangi bir tanesinin üzerinde bulunan çoklu fonksiyon tuşuna 3 saniye basılı tuttuğunuzda kulaklıklar açılır veya kapanır. Bir kere tıkladığınızda çalan parçayı durdurur veya başlatır. Sağ kulaklığa iki kere tıkladığınızda ses seviyesini arttırır, sol kulaklığa iki kere tıkladığınızda ses seviyesini azaltır. Kulaklıklardan herhangi bir tanesine 3 kere tıkladığınızda sesli asistana bağlanır. Sağ kulaklığa 2 saniye basılı tuttuğunuzda bir sonraki parçaya geçer. Sol kulaklığa 2 saniye basılı tuttuğunuzda ise ilk olarak başa alır ve tekrar 2 saniye basılı tuttuğunuzda bir önceki parçaya geçer. Kulaklıkları kullanırken gelen bir çağrı olduğunda herhangi bir tanesine bir kere tıkladığınızda gelen çağrıyı yanıtlayabilirsiniz. Görüşme esnasında kulaklığa bir kere tıkladığınızda görüşmeyi sonlandırır. Gelen çağrıyı reddetmek isterseniz de iki kere tıklamanız yeterlidir. Genel hatlarıyla ttec AirBeat Duo Bluetooth kulaklığın kullanımı bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.